Kemik erimesini durduran iki süper gıda. Kemik erimesi veya diğer adıyla osteoporoz, yaş ilerledikçe kemiklerin zayıflaması ve kolayca kırılmasına neden olan bir hastalıktır. Osteoporoz hiçbir belirti göstermeden ilerlediği için sessiz bir hastalık olarak adlandırılır. Kemiklerin güçlü kalması için vücudumuz eski kemikleri parçalar ve yerine yeni kemik dokusu yapar. İnsan vücudu öylesine muhteşem bir makinedir ki vücuttaki tüm kemikleri altı yıl gibi kısa bir sürede tamamen parçalayabilir ve yerine yenilerini üretebilir. Parçalanan kemik miktarı yeni oluşturulan kemik miktarını geçtiğinde osteoporoz yani kemik erimesi oluşur. Kemiklerin iç yapısı bal peteğine benzer. Bu peteğin içi kalsiyum sütunlarından oluşur. Kalsiyum sütunlarının sıklığı arttıkça kemik yoğunluğu artar. Bir kişide osteoporoz varsa peteğin duvarlarını oluşturan kemikler küçülür ve kemikler arasındaki boşluklar büyür. Bu durum kemiği daha zayıf bir hale getirir. Osteoporoz en çok menopoz sonrası kadınlarda görülmektedir. Osteoporozu engellemek için birlikte yenmesi gereken iki gıda nedir? Birinci gıda, soya ürünleri. Tokyo Tarım Üniversitesi'nden Profesör Yoshiko Ishimi bu konuda uzun yıllar çalıştıktan sonra şu sonucu buluyor. Ishimi'ye göre soya fasulyesinde bulunan izoflavon, osteoporozun ilerlemesine engel olan bir maddedir. İzoflavon, bağırsaktaki bakterilerle birleştiğinde ekuol adlı bir maddeyi ortaya çıkarır. Ekuol, moleküler yapısı itibariyle östrojene çok benzeyen bir maddedir. Bu özelliği sayesinde ekuol, osteoporoz yani kemik erimesini engeller. Araştırmalara göre izoflavonun bağırsaklarda ekuol maddesine dönüşme oranı Asyalılarda yüzde elli, Asyalı olmayanlarda yüzde otuz oranındadır. Ancak kemik sağlığı açısından soya ürünlerinden faydalanmak için ekuol oluşumu şart değildir. Araştırmalar beden ekuol üretmese bile soya ürünlerinin osteoporozu baskıladığını göstermektedir. Tofu, soya sütü, kavrulmuş soya fasulyesi tozu ve fermente edilmiş soya fasulyesinde soya izoflavonları bulunmaktadır. İkinci gıda, kivi. Kivi, soya ürünleri ile birlikte yendiğinde izoflavonun etkisini kat be kat arttıran bir meyvedir. Profesör Ishimi, menopoza gireli beş yıl olmuş kadınlarda soya izoflavonları ile kivi birlikte yendiğinde ne olduğunu araştırdı. Araştırma sonucunda soya ürünlerini kivi ile yiyen kadınlarda kemik erimesinin çok daha az olduğu ortaya çıktı.
Kivi, K vitamini yönünden zengin bir meyvedir. K vitamini almak kemik yoğunluğunu olumlu yönde etkiler. Eğer osteoporoz riski taşıyorsanız herhangi bir soya ürünü ve kiviyi birlikte yemeyi alışkanlık haline getirebilirsiniz. Sadece iki gıdayı birlikte yemek kemiklerinizde mucizeler yaratacaktır. Kolay uygulanan bir öneri. Soya sütü büyük marketlerde rahatlıkla bulabileceğiniz bir üründür. Kemik erimesi yaşıyorsanız sabah kahvaltıda soya sütü ile birlikte bir adet kivi yiyebilirsiniz. Kısa zamanda etkisini göreceksiniz. Kanalımızda düzenli olarak yayınladığımız bu tarz faydalı bilgilerden haberdar olmak isterseniz abone olun ve zil tuşuna basın. Böylece her yeni videoda mesaj kutunuzda bizleri görebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.